Bırakacak mıyız? Bırakmıyoruz. O zaman yine ne anlaşılıyor? Allah rızası için yapıldığı için şu ne demiş, bu ne demiş, buna değer verilmediği ortada görülüyor mesela. Geçen Haydar Baş, tabi çattım ya ona, Şiilere uydu diye. Uydu, resmen uydu yani. Hiç böyle beklemezdim ben. Ama alenen geçen çıkmış Elazığ'da konuşuyor. Elazığ'da. Adam diyor ki Sünnilerin kaynağı 200 sene sonra başladı. Alevilerin kaynağı peygamberden başladı. Ya sen niye Sünni Alevi diye memlekete bölücülük yapıyorsun ya? Niye bölücülük yapıyorsun ya? İslamiyet'in zaruriyatı, inanılması gereken şeyler belli. Buna inanan Müslüman, buna inanmayan kafir. Adam Sünniyim dese, şeriata, Kur'an'a bir ayete inanmasa ne olur? Kafir olur. Bunun Alevi Sünni diye bir meselesi yok ki. Alevi zaten Mekke Medine hep Alevi yazar. Seyyid Alevi Hazretleri geliyordu buraya. Alevi Ali'ye bağlı demek, Ali'yi seven demek veya soyundan gelir. Mesele değil. Başımızın tacı bir şey. Mesele inanılacak meseleler bellidir. Bunlara inanan inanmayan vardır. Niye milleti bölüyorsun sen böyle ya? Hazreti Ali diyor direkt peygamberden aldı yazdı diyor. Halbuki böyle bir şey yok. Bazı sahabeler yazardılar. Ama sade Hazreti Ali değil ki. Dolu vahiy katibi var. O zaman Muaviye radıyallahu anh da katip miydi? O da katipti. Sahih. Ya şimdi sen bu yazmaya baktığın zaman oradan gidemezsin ki, bu yol çıkmaz bir yol. Sünnilerin kaynağı diyor Buhari'den başladı. Ne alakası var? Buhari'nin şeyhleri var, şeyhinin şeyhleri var. Buhari'den nasıl başlar? Buhari 200 sene sonra. İşte oradan dolayı Buhari'den 200 sene oluyormuş. Öbür Hazreti Ali'den başladığı için direkt başlıyormuş. Kim haklı oluyormuş? Aleviler haklı oluyormuş falan falan. Bu kadar açıkça bölücülük olur mu ya? Ne alakası var ya? Hepsinin kaynağı Kur'an, sünnet, hadisler. Buhari diyor 200 sene sonra. Ya Buhari 200 sene sonra ama Buhari'nin rivayet ettiği zatlar ne zaman? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem arasında bazı hadiste 4, bazı hadiste 5, 6, işte durumuna göre arada adamlar var. Bunların hepsi ondan evvel aldılar. Bu kaynakların efendim Hazreti Ali Efendimiz'in rivayetleri de Buhari'de var. Müslim'de var, hepsinde var. Ehl-i sünnet kaynakları Hazreti Ali'nin rivayetleriyle dolu. Onu da diyemiyor, bir şey yok. Vasi diyor, Hazreti Ali vasiymiş. Vasi diye bir kelime lügatta yok ya. Vasi diyeceksin, vasi. Onu da bilmiyor. Vasi diyor, bilmem ne diyor. Ne Türkçe var, ne Arapça var.
Adam neyine uğraşacağız yani şimdi? Bir gadirikum, gadirikum, gadirikum zannetsin Maçka'nın bilmem neresi. Gadirikum ne ya? Halbuki gadiri hum. Gadiri hum. Ya bir kere gadiri humu talimli söylesin, tamam diyeceğim ya. Gadiri hum nedir? Gadirikum, gadirikum diyor ya. Gadiri hum neresi? İşte Mekke ile Medine arası. Orada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Ali, men kuntu mevlâ fe aliyyun mevlâ. Ben kimin velisiysem Ali de onun velisidir. Yani bu ailevi de bir durum. Velilik biliyorsunuz, velidir, vasidir. Bu velayet yani mesela babası ölür, amcası ona velisi olur. Değil mi? Velilik, vasilik yani mirastır, öldürdü, adam öldürse yanlışlıkla diyetidir falan. İslam'da böyle meseleler var. Akrabası olmayana taalluk etmez hani. O amcasının oğlu olması meselesi var, damadı olması. Yani damadından ziyade amcasının oğlu olması. Çünkü damadı Hazreti Osman'da da iki kızı vardı. Amca oğlu olmasında bir velayet var. Yani tamam bu Hazreti Ali'nin faziletine delalet eder mi? Eder. Ama benden sonra Ali'dir, ona halife odur manasına gelir mi? Gelmez ya. Nerede gelecek? Öyle bir ifade yok ki orada. Ben kimin velisi isem Ali de onun velisidir diyor yani benden sonra. Bir ailede ehli beyt, akraba ilişkileri meselesinde kim kimin işini görecek yani ailenin? O Hazreti Ali'ye düşüyor. Hem amca oğlu olmak hasebiyle. Bunu anlatıyor yani. Ben diyor, benim gönlümde bir aslan yatıyor. Siz biliyorsunuz diyor falan. Millet bakıyor. Yani Ali yatıyormuş gönlünde. Tamam yatsın radıyallahu anh, başımı tac. Orada ne demek istiyor? Ama diyor işte oradan işte Ebu Bekir Ömer'in şeyi. Haşa ve kella. Ama diyor biri kayınpederi biri damadı. Ben araya giremem diyor. Gir de göreyim. Nasıl sıkışıyorsun bakayım? Gir. Girmiş zaten, sıkışmış zaten, bitmiş. İtikaden bitmiş yani. Ben giremem ama diyor gönlümde yine de bir aslan yatıyor. Ya Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem illa Ebu Bekir mihraba geçecek. Ve eballahu vel mevun illa Ebu Bekir. Hazreti Ayşe kendi babası işte anlattı Hüsam Hazretleri. Ya babam hassastır, yıkılır, dayanamaz. Ömer kıldırsın. Yok. Muru Ebu Bekir'in felyusalli bin nas. Ebu Bekir'e söyleyeceksiniz, o kıldıracak diyor yani. Bu kadar açık bir imamet meselesinde başkasının imamlığına razı olmuyor yani. Alenen meydanda. Evden bakıyor mübarek sallallahu aleyhi ve sellem son hastalığında artık vefatında şeyi açmış. Perde var evlen mescid arasında. Perdeyi açmış bakıyor. Gücü yok ki gidemiyor mihraba sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Bekir Sıddık imam olmuş. Arkasında sahabe saf saf.
Yani o hali görüyor, ondan razı oluyor, memnun oluyor. Başka biri geçse, hatta Hazreti Ömer'in sesini duysa mani oldu yani. İlla Ebu Bekir olacak. Bu kadar bu işte titizlik yapıyor. Ondan sonra sen efendim, biri kayınpederi, biri damat. Ben işte araya girmem ama şudur, budur, kaynaklara bir tane diyor. Ya, Buharilerin, Müslimlerin kaynakları ta geriden geliyor. Sahabeden geliyor, hepsi geliyor. Sünni'nin, Alevi'nin bilmem ne ayrı ayrı kaynakları dini yok ki ya. Dinin kaynağı kitap, sünnet, icma, ümmet, kıyas-ı fukaha yani bunu böyle bölücülük yapman ne lüzum var? Ama ondan sonra da geliyor işte lafı bana getirecek tabii. Cübbeli de diyemiyor. Bu sefer alıyor cübbeliler. Cübbeliler, şalvarlılar, sakallılar diyemiyor. Biraz sakalı var ya. Cübbeliler, şalvarlılar diyor. Bunlar var ya diyor bunlar. Bana diyecek. De cübbeli de cübbeliler niye diyorsun ha bu kadar millete? Bana söv. Bunları diyor bir araştırırsan dibini diyor. Aynen böyle. Hem de resmen kanalda yani. Elazığ'da konuşuyor ve bütün o meşhur kanal, kendi kanalı meşhur değil de şeyde çıkıyor bu. Ne diyorsunuz? Herkesin seyrettiği resmi şeylerde. Uydu da değil ya, uydu olsa biz bırak. Açık şeylerde yani. Herkesin bu şehir merkezlerinde işleyen kanallarda oraya da 500-600 milyar vermeden girilemiyor mesela. Paralar da çok. Sen diyor efendim diyor, bunu diyor, bu cübbelileri, şalvarları araştırırsan diyor, bunlar diyor pezevenk çıkar diyor. Aynen böyle cübbeliler, şalvarlar diyor. Bunu birisi dava etmesi lazım. O kadar cübbelisiniz size dedi yani. Ben üstüme almıyorum. Ondan sonra da diyor ki hırsız çıkar diyor. Bak bak hırsız çıkar diyor. Hele diyor sarıklı da olursa diyor tam deccal çıkar diyor. Ya senin cübbeyle, şalvarla, sarıkla ne düşmanlığın var be adam ya. Hazreti Ali'yi met ediyorsan sabaha kadar et. İmam Hasan'ı Hüseyin'i et. 12 imamı et. Benim de o 20 saat 30 saat sohbet ettim 12 imam ya. Et istediğin kadar. Niye Müslümana sövüyorsun be adam ya? Niye Müslümanlara sövüyorsun ya? Tabii bizim başımıza gelen iftira ve dava süreçlerinin de burada bir etkisi var. Ama ben adama ayet hadisle cevap veriyorum. İşte hilafet sırasına göre fazilet sırası var diyorum. Ehl-i sünnete göre Ebu Bekir, Ömer en eftaldir. Çünkü Hazreti Ali de onları en eftal onlardır diyor. Beni onlardan üstün tutana iftira atanın cezası 80 sopa atarım diyor Hazreti Ali Efendimiz. Yani Hazreti Ali'ye de bir hainliktir bu yani. Hazreti Ali razı değil bu işlerden. Ondan sonra 1400 sene geçmiş. Ümmetin bu kadar derdi var.
Afganistan ne halde, Pakistan ne halde, Arakan öyle hala kan ağlıyormuş diyorlar. Arakan'da yeniden olaylar var diyor. Ben de haber seyredemiyorum. Arakan öyle kan ağlıyor, Filistin öyle kan ağlıyor. Efendim Suriye mahvoldu gitti, taş üstüne taş kalmadı. Vücut üstüne baş kalmadı yani. Bebekler perişan halde, herkesi kesiyorlar. Suriye öyle, Irak öyle. Bu kadar Müslümanın başında bela var. Sen kalkıyorsun, o mu haklıydı, bu mu haklıydı? O yani olmuş, bitmiş, geçmiş. Bu en azından fuzuli ve malayaniye giren bir meseledir. Ha bize göre fuzuli değil çünkü bize göre sabittir. Ama bunun konuştukları bu ayrımcılık, bu bölücülük, bu şuculuk, buculuk ne işimiz var ya? İslam ortada ya. Ondan sonra milletin niye cübbesini şalvarlılara sövüyorsun ya? Bunu sövmenin ne manası var? Bu kadar fitnecilik olur mu? Böyle. Ama şimdi o bize bir şey dedi diye biz bu işi bırakır mıyız? Bırakmayız. Kim ne derse desin yani. Biz hakkı söyleyeceğiz yine. Reddiyeler yapacağız dedik. Yaparız. Yanlış konuşuyorsun, reddiye yapılır. Ama adamın derdi ilim söylemek değil. Sövmek. Resmen sövmek için konuşuyor. Sen sarıklı da olursa deccal diyor. Hiç deccalın hakkında bu kadar hadis var. Bir tane sarıklı diye bir hadis geçiyor mu ya? Ondan sonra kafan açık konuşuyorsun. Bir hocayım diyorsun, şeyhim diyorsun, liderim diyorsun. Bakın Lalegül dergisinin bu sayısı çıktı. Mutlaka okuyacaksınız. Mutlaka. Ne yazıyor orada? Elbise giymek, 54 farzın ikincisi elbise giymek. Geçen ayda onu yazmış, bu ay devamını yazdık. Sarık, şalvar, cübbe, hepsinin kaynaklarının tümünü verdik. Sünnettir ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem giymiştir. Şalvar, cübbe, sarık. Erkeklerin baş açık namaz kılması değil, baş açık durmaları bile nedir? Mekruhtur. Bak orada kaynaklar verdik. Mecellede, Osmanlı'nın da bütün ulemanın evlenen toplandığı fıkıh kurallarını kaideleştirdiği mecellede ne diyor? Baş açık dolaşan, gezin, namaz kılan demiyor. Baş açık gezinen adamın şahitliği muteber değildir diyor ya. Bu kadar önemli ya. Sen daha başına bir şey koymaktan bile haberin yok. Gidip sarık sarana deccal diyorsun ya. Bu nasıl bir dindir ya? Nasıl bir hocalıktır? Nasıl bir şeydir be? Anlamadım gitti. Ama ne diyeyim? Allah bir adamı saptırırsa, o da benimle çok seneler evvel bir peşime düştü, uğraştı. O zaman ehli sünnetti. Fakat şahsi olarak benimle bazı ilgili işler, haberler geldi bana o zaman. 20 sene evvel. O başarılı olamadı. Bazıları sonradan başarılı oldu gibi görünüyorlar da o başarılı olamadılar. Onlar da uğraştılar öyle. Diyorum ben bir adama beddua ettiğim zaman adamın başına bacağına bir şey olmuyor.
Dikkat edin. Ben bir adama basıyorum bedduayı. Adamın başı da bekliyorsun ulan bu hocanın duası kabuldür. Bakıyorsun adamın neresi yamulacak? Bir yeri yamulmuyor. Ben size diyorum ki ben bir adama beddua ettiğim zaman o adamın itikadı yamuluyor. Bak adam kalkmış karılarla dans ediyor. Şimdi ben bu adama sen Mehdi değilsin dememe lüzum var mı? Ha, karılarla dans ederse 100 saat sohbete lüzum yok.